Yarın misafir okuldan iki öğrenci öğretmenleriyle birlikte gelecek biliyorsunuz. Öğrencileri velilerin evinde ağırlamak gibi bir düşüncemiz var. Ağırlamak isteyen veliler var mı bilir misiniz? Aramızda buna gönüllü olacak var mı sormak isterim.
Bizde kalsın. Yani <laughs> ben de kalabilirler hocam.
Hocam eşim çok yoğun çalışıyor bu ara. Pek müsait değil maalesef. Yoksa biz de birini ağırlayalım isterdik ama...
Anlıyorum Ayşe Hanım, hiç sorun değil. Bizim evimiz zaten müsait. Bu işi de hallettiğimize göre...
O zaman yarın sürpriz bir hoş geldin partisi yapalım. Hatta bütün kasabayı toplayıp etkinliği haftaya yayalım. Adını da Temrenli'de Okçuluk Günleri koyalım.
Yeni gelecek okçular için heyecanlı mısın Mete?
Bilmiyorum. Kim olduklarını merak ediyorum. Duyduğuma göre bayağı iddialılarmış.
İddialılar mı? Cidden mi?
Aman Asya sakin ol. Bir iddiaya daha girmeyelim.
Katılıyorum. Bu iddia stresi yüzünden yeme içme alışkanlıklarım bozuldu. O zaten bozuktu Kerem.
Karayel, kendinizi çok yormayın. Daha diğer okuldan gelecek rakiplerimizle gösteri maçı yapacağız.
Sizinki gösteri değil, anca gösteriş maçı olur.
Ne oldu Asya? Gerçekler korkuttu mu? Bu okulun en iyi takımı hala biziz.
Nereden sizsiniz? Geçen hafta yakaladık ya sizi. He. Tabii geçen hafta ara olunca bir havalandınız. Şimdi uçmanız çok normal.
Unutma bu dediğini.
Unutursam vızılda. Vız.
Evet. Toplanın bakalım. Bugün biraz teorik bir şeylerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz okullar arası turnuvalara az kaldı. Mevcut idman atışları bundan sonra olmayacak. İşler ciddiye bindiğine göre bundan sonra turnuva kurallarına göre atış yapacağız. Evet. Kurallar şöyle. Yarışmalar mesafeye ve türe göre değişir. Onun için de eleme yarışlarında her 3 atış bir set sayısı sayılır. Açık alanlarda kızlar 30, 50, 60, 70 metrede yarışırken erkekler bunlara ilaveten 90 metreyle yarışır. Kapalı alanlarda erkek, kız fark etmez 18 metreyle sınırlandırılmıştır. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Karayel, siz beni dinlemiyor musunuz? Ne bu rahatlık böyle?
Biz zaten kuralları biliyoruz öğretmenim. Yıllardır yarışıyoruz. O yüzden rahatız.
Öğretmenim, cuma günü bu kurallarla mı atış yapacağız?
Evet, 18 metreyle. Yalnız misafirlerimiz geldiğinde içinizden en iyi sadece bir kişi atış yapacak. Anlaşıldı mı?
Ne? Bir kişi mi?
Evet.
Hocam ekiplere ne olacak?
Evladım bu bir gösteri maçı. Ekiplere gerek yok. Hadi bakalım. Dağılabilirsiniz.
Dağıldık zaten.